Sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer meslektaşlarım, herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere open.meteo.com adresindeki bilgileri koordinat sistemini kullanarak yaşadığınız şehire ait olan hava durumu bilgilerini ekranda 4x20 satır I2C modüllü ekranında ve RTC modülüm olan PCF 8523 serisi RTC modülü ve ESP32 WROOM-32D kullanarak şu şekilde bir ekran bilgisini ilave ederek böyle bir çalışma yaptım arkadaşlar. Şimdi burada yineleme hızı kayan yazının hızıyla aynı şekilde olduğu için buradaki tarih yazan kısımdaki T harfinin arada böyle bir yanıp sönüyor gibi yaptığını görebiliriz. Yani bunu düzeltemedim, denedim ama gene de güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum ve sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi burada şöyle bir şey kullandım kod üzerinde arkadaşlar. Şimdi benim evimdeki Wi-Fi ve kullanıcı şifresini entegre ettim ve benim şu an çalışma odam oturduğum evin balkonunda ve balkonuyla arasında duvar mevcut. Bu perde beton dedikleri bir duvar mevcut. Yani ben bu şekilde bir bağlantıyı kurarken zorlandım bunda. ESP32 WROOM-32D üzerinde. Ama daha sonrasında bu cihazın üzerindeki şu QR kod görünen çipin <clears throat> uyku modu diye bir özelliğinin olduğunu ve bu yüzden yarım güçte çalıştığını öğrendim. Daha sonrasında bu yarım güçte uyku modunda çalıştığı için çektiği güç de düşüktü. Ve normalde Burada 180-190 miliampere kadar çıkıyor bu değer arkadaşlar. Bu normalde 150 miliamperdeydi. Ekran bile açıkken ve ben bu şekilde bağlantı kuramadım arkadaşlar. Daha sonrasında yaklaşık 20-30 miliamper kadar bir ilaveden sonra, yani uyku modunu devre dışı bıraktıktan sonra benim Wi-Fi ağıma bağlandı. Şimdi sistem nasıl çalışıyor size onu anlatayım. Şimdi Wi-Fi ağına bağlanıyor ve Wi-Fi ağına bağlandıktan sonra ntp.pool.com üzerinde, yani bizim saat bilgisini çekeceğimiz web sitesi üzerinde bu tarih ve saat bilgilerini çekiyor. Daha sonra şurada görmüş olduğumuz PCF 8523 RTC modülüne bu saati bilgilerini yazıyor. Yazdıktan sonra o yazılan bilgileri ekrana döküyor. Yani aslında bu uygulama internet saati uygulamasıydı. Daha önce de paylaşmıştım. Daha sonra bu bulunduğum şehrin, bakın burada 40 derece işte 8438, bu nasıl bulunuyor bu değer arkadaşlar? Şöyle aslında misal veriyorum, işte 40 derece 54 dakika işte 3.69 saniye gibi bir değer var. Bu değerleri dakika kısmını 60'a, saniye kısmında 3600'e bölerek bu 40 dereceden sonraki küsurat elde ediliyor. Yani enlem ve boylam derecelerini bu formata çevirdikten sonra benim yaşamış olduğum il olan Düzce'nin koordinat bilgileri bu şekilde dönüyor ve daha sonra bakın şimdi kodumda kullandığım api.open.meteo.com adresinin içerisindeki bu satırı constant char, yani bizim URL'mizi ekleyebilmemiz için gerekli olan komut satırı arkadaşlar. Bu komut satırını ekledikten sonra verilerin buradan çekilmesini sağladım. Ve bakın şimdi buradaki çektiğim verilerde Üçüncü satırda Düzce ve hava durumu sabit olarak yazıyor. Bakın burada hava 13 derece açık, güneşli, yarınki bilgileri veriyor. İşte rüzgar 5.1 kilometre kuzeydoğu yönünden esiyor. Bu bilgileri ben bu şekilde çektim. Yani bu bilgileri normalde çekmenin başka yolları da var. Mesela Google'ın Open Key diye bir özelliği var. Fakat bu özellik için Google para istiyor. Ben bunu tamamıyla ücretsiz bir şekilde buradaki web sitesi üstünden bu bilgileri alıp 4x20 satır LCD ekranıma yazdım arkadaşlar. Yani durum bundan ibaret. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.